Bir zamanlar Medine yakınlarında Zeyd adında iyi kalpli bir çiftçi yaşardı. Zeyd, Allah'a olan imanıyla tanınır, sık sık komşularına yardım eder ve fakirlere bolca sadaka verirdi. Bahçesi ise Medine'nin en bereketli bahçelerinden biriydi. Hurma ağaçları meyveyle dolup taşar, sulardan berrak bir dere akardı. Bir gün Zeyd'in bahçesi şiddetli bir fırtına ve dolu yağışıyla harap oldu. Hurma ağaçları devrildi, dere kurudu, toprağı çatladı. Zeyd'in yıllardır emek verdiği bahçe bir anda tanınmaz hale geldi. Komşuları Zeyd'in başına gelen bu felaketi duyunca ona başsağlığı dilemek için yanına gittiler. Zeyd kendisine üzülen insanlara sadece şöyle dedi. Bu bahçe bana Rabbimin bir emanetiydi. O verdi ve şimdi aldı. Şükretmeye devam edeceğim. Komşuları bu sabra hayret etti. Çünkü Zeyd'in ailesi ve geçimi tamamen bu bahçeye bağlıydı. Zeyd ise aynı gün eski bir çuval alarak Medine'nin pazarına gidip iş aramaya başladı. Günlerce taşıyıcılık yaptı, az kazandı ama hiç şikayet etmedi. Allah sabredenlerle beraberdir diyerek her gece dua etti. Bir süre sonra Zeyd'in bu sabrı Medine halkı arasında yayıldı. Şehrin zenginlerinden biri onun bu halini duyup hayran kaldı. Zeyd'i yanına çağırarak şöyle dedi. Ey Zeyd, sen sabrın ve güzel ahlakınla herkesin gönlünü kazandın. Bahçen harap oldu ama senin kalbin bereketle dolu. Gel, benim hurma bahçelerimden birini al ve yeniden çalışmaya başla. Karşılık olarak sadece Allah için dua etmeni istiyorum. Zeyd bu teklifi kabul etti ve yeniden bir bahçeye sahip oldu. Ancak bu defa daha fazla çalışıp daha fazla fakire yardım etmeye başladı. Zeyd'in yeni bahçesi eski bahçesinden bile daha bereketli oldu. Bir gün genç bir adam Zeyd'e gelip sordu. Amca, nasıl oldu da bahçeni kaybettikten sonra bu kadar sabırlı olabildin? Zeyd gülümsedi ve şöyle dedi. Evlat, sabır sadece beklemek değildir. Sabır imtihanı Allah'tan bir rahmet bilip gayret etmeye devam etmektir. Her zorluğun ardından bir kolaylık geleceğini unutmamalısın. Ben sabrettim. Allah da bereketini artırdı.